Koş ve yetiş hadi tek bir de parlan. Bende finish yok, net bir toparlan. Sorma ne işten, normi papattı. 200'e güldük, götümüz kalktı. İbiş kolay sanalda saldırmak. Baba mesleğin analdan aldırmak. İzmir'deki ilk parti vereceğim rap yapma diye. O zamana bakalım kimmiş gangsta. Zevk alacak göte biçer temasta. Job girecek dibe bu sene top alsın. Zenci mi lan kop sen bir şoparsın. Kır kalemini koy nadasa evinde. Hadi gülüm oyna be kafası çalışsın. Haddini bilecek o bu yasa elimde. 4S kanunu herkes alışsın. Bir dakika, hep hızlanıyoruz ha. Popu ben fiktim, Akademi Türkiye, Meral Okay ve Pelin Akat unutmadım. Baksana bir velet ve ben orada rapi sizin gibi piçler için savunmadım. Kitle ufak ve zeka fitne fesat sağdan soldan. Hadi estarabim bu mudur yaklar hepiniz her bir basat sizin ananız belli. Yeah, tamam biliyoruz bu kadar yeter, okey. Bir tane akapella yapalım bitirelim. Bu şey karikatürü nasıl bir dakika dur. Karikatürkiye yapalım mı? Yapalım. Tamam, karikatürkiye yapalım. Çok çok tamam, okey. <clears throat> Karikatürkiye ve sayısı kaçmaz. Herkes izler ama ağzını açmaz. Hepsi uzun ve kısa olan etekmiş. Çamaşır o makineye girince çekmiş. Zap yap dur hadi frikik verdi. Aysun Tuğba hepsi bizimdir. Güzel poza ne denir önümde dergi. En çekici manken sağ elimde. Tüh tüh kafasına da podyum kurun. Size plase yok ulan hepsi pis burun. Bokslara yüklen ve ses de sonda. Don Kişot hepsi don yok onda. Not iste benden sana vereyim ne çoğu da açık kapı fiyatını öde gir. Dertleri boş ver nerede klarnet üstü al ağzına bizi şenlendir. Yeah.